Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber VueJS'te slot kullanımını öğreniyor olacağız. Slot kullanımı nedir? Biz oluşturmuş olduğumuz komponentlerin içeriğinin dinamik bir şekilde değişmesini ya da belirli bir bölümün değişmesini istediğimiz durumlarda slot yapılarına başvuruyoruz. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle bir tane komponent oluşturuyorum. Diyorum ki kart. Kart komponentimi oluşturdum. Hemen hızlıca şuna kart diyelim. Şuraya da hemen basitçe bir CSS yazalım. Box sizing'i border box olsun. Box shadow verelim. 0, 6 piksel, 10 piksel, 0, RGBI 0, 0, 0, 0.4 olsun mesela. Ardından width diyelim. %50 olsun. Padding verelim. 20 piksel. Ve bu karta hover olduğu zaman box shadow'unu değiştirelim. Mesela 6 değil 8 olsun. Bu da 20 piksel olsun. Şuraya selam yazalım şimdilik. Şuraya da gelip kartımızı çağıralım. Evet, görmüş olduğunuz gibi şunu bir kartımız gayet başarılı bir şekilde geldi. Şuraya şöyle diyelim. Align item center, justify content'i de center olsun. Height'e de ups, bütün ekranı kaplasın. Evet, görmüş olduğunuz gibi kartımız gayet başarılı bir şekilde geldi. Fakat içerisini biz doldurmadık. Yani burada içerisinde bir eleman zaten vardı. Biz buradaki içeriği dinamik bir şekilde doldurmak istediğimiz zaman slot yapısına başvuruyoruz. Slot dedim. Kapattım. Ve ardından artık kartımın içeriğine istediğim gibi gelip merhaba diyelim. Div koyalım. Ups. Div dedim. Selam, ben bir div.
H2 diyelim, merhaba diyelim. Görmüş olduğunuz gibi komponentimin içeriğini kendim değiştirmiş oldum. Bir de slotları kullanırken şöyle bir yapımız var. Mesela şu anda görmüş olduğunuz gibi ben direkt içerisini doldurdum. Peki şöyle bir durum olsaydı, kartımın belli başlı içeriğini ben doldurmak isteseydim, bu tarz bir durumda ne yapacaktık? Bu tarz durumdaysa isimlendirilmiş slot yapılarına başvuruyor olacaktık. Nasıl yani? Hemen şöyle bir örnek yapalım. Burası gene kalsın ve ardından diyelim ki tekrar slot dedim. Hatta şöyle yapalım. Card header diyelim. Buraya slot dedim. Bunun name'inin card header olduğunu söyledim ve kapattım. Burayı da belli etmek için height'i 40 piksel olsun. Background'ı şöyle light sky blue olsun. Şimdilik yeter. Ve şurası da, şuraya da bir tane diyelim ki class card footer olsun ve slot dedim. Name'inin card footer olduğunu söyledim. Ardından geliyorum. Card footer dedim. Bunun da height'i 40 piksel olsun. Background'u da red olsun. Daha iyi anlamamız adına. Şimdi dönüp kart komponentimize geldiğimiz zaman isimlendirmiş olduğumuz yerlere içeriğimizi nasıl render edeceğiz? Şu şekilde template diyorum. V slot dedim. İki nokta üst üste, görmüş olduğunuz gibi default, card footer ve card header gayet başarılı bir şekilde geldi. Ben diyorum ki card header'a gel div, card başlığına div yerleştirdim dedim. Daha sonra ups, şuraya gelip template diyorum. V slot dedim. Card footer. Buraya da diyorum ki h2 card footer başlık yerleştirdim. Ve body'sine Diyorum ki burası card body. Şimdi tekrar dönüp bakalım. Görmüş olduğunuz gibi card header'a burayı yerleştirdik. Yani bir div yerleştirdik. Card footer'a bir h2 yerleştirdik ve body kısmına ise template'in dışında kalan, yani istersek yani belirtmemize gerek yok ama şu şekilde template v slot default deyip burayı gene aynı şekilde doldurabiliriz. Herhangi bir değişim olmayacaktır. Sadece isimlendirmiş olduğunuz yerleri isimlendirdiğimiz template'lerle birlikte, yani vslot'larla birlikte kullanıp diğeri için template kullanmadan yazdığımız zaman o zaten default olarak ilgili yere yerleştiriyor. Evet. Bu dersimizde VueJS ile birlikte slotları niçin kullanacağımızı, nasıl kullanabileceğimizi gördük. Bir sonraki Vue videomuzda görüşmek üzere.